Evimin Mutfağı kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere az malzemeyle yapılan lezzetli bir tahinli kek tarifim olacak. Malzemelerimi sıralayarak yapımına geçmek istiyorum. iki adet yumurta, bir su bardağı oda ısısında bekletilmiş süt, bir buçuk su bardağı toz şeker, şimdilik iki su bardağı elemiş olduğum un, gerekirse üzerine ilave edeceğim. bir buçuk paket kabartma tozu, yarım su bardağı tahin ve bu tahinimizin üzerine sıvı yağ ekleyerek bunu bir su bardağı yapıyoruz. Yani yarım su bardağı tahin, yarım su bardağı sıvı yağ. Karıştırma kabımızın içerisine yumurtalarımızı kıralım. Toz şekerimizi de ekleyelim. Şekerimiz eriyene kadar iyice çırpalım. Ardından sütümüzü ve tahini de ekleyerek karıştırmaya devam edelim. Daha sonra elemiş olduğumuz unumuzdan biraz ekleyelim. Ve üzerine bir buçuk paket kabartma tozumuzu da ekleyerek karıştırmaya devam edeceğiz. Şöyle yarısını kullandım.
Karıştırma işlemime spatula ile devam etmek istiyorum. iki su bardağı un yeterli gelmedi. Buraya bir su bardağı un daha eledim. Azar azar ekleyerek ne kadar alacağını hep birlikte göreceğiz. Tam üç su bardağı un kullandım arkadaşlar. Kıvamını da göstermek istiyorum. Daha sonra isterseniz bir tepsiye ya da bir kek kalıbına şöyle yağlı kağıdımızı serelim. Ve fazlalıklarını kesmek istiyorum. Hazırlamış olduğumuz kekimizi, daha doğrusu kek hamurumuzu kalıbımıza dökelim. Ve eşit bir şekilde her yerine yayalım. Ve üzerine şöyle bir iki kaşık tahin gezdirelim. Bunu da yine her yerine yayalım.
Ve en üstüne de bolca susam gezdirelim. Önceden ısıtmış olduğumuz yüz yetmiş derecedeki fırında kek ayarında pişirelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kekim otuz beş dakikada pişti. İlk sıcağı çıktıktan sonra dilimleyerek servis edeceğim. Şimdi kalıbımızdan çıkaralım. Ve servis tabağımıza alalım. Şöyle dilimleyelim. Her evde bulunan malzemelerle yapılan çok kolay bir kek olduğunu düşünüyorum. Çok da lezzetli. Şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun.